Merhaba beyler bayanlar. Bugün Google bilgisayar oyunlarını Google Cardboard'la nasıl oynayacağınızı göstereceğim ve bunun için bir program gerek. Trinus Gyre diye Trinusgyre diye yazılıyor. Kendisi Google Play Store'da full sürümü 14 lira ve gelişmekte olan bir program. Eğer satın alırsanız yapımcıya, tek bir kişi çünkü yapan, Ioxomi, Ioxi, neydi? Öyle bir şeydi ismi işte. Ve test sürümü 10 dakika. 10 dakika bittikten sonra tekrar bir dakika bekleyip tekrar kullanabiliyorsunuz 10 dakika boyunca. Ve ben bugün Trinus Gyre ile bağlanmayı göstereceğim. Başka programlar da var aynı işlevi yapabildiğini iddia eden. Fakat Trinus Gyre'nin ücretlisinin indirilme sayısı diğerlerinin ücretsizinin indirilme sayısından daha fazla. Ve ileride diğer programlarla birlikte karşılaştırmayı da düşünüyorum. Ve bugün Trinus Gyre'yi bağladığımızda lag'ın nasıl en düşük seviyeye indirebileceğini de göstereceğim. Ve bu Google Cardboard'la kanalımda Outlast oynadığım videolar falan var. İsterseniz gidip bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de abone olmayı ve like tuşuna basıp diğer kanallarıma ne lan, diğer videolarıma bakmayı siz bilirsiniz, isteyebilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Evet beyler, ilk önce yapacağınız şey bilgisayarınıza girip Trinus Gyre için gerekli olan sitesinden bulabileceğiniz ne? Trinus Gyre Server. Bunu indiriyorsunuz. Daha iyi bir şekilde çekmek isterdim de. Çünkü şu an telefonu kullanıyorum. Download dedik mi? Ve bu arada beyler, bir dakika bitti mi? Bu arada şeyi indiriyorsunuz. Telefonunuza Trinus Gyre'nin programını Google Play Store'a yazarak bulabilirsiniz. Şimdi bunu nerede? Klasöre çıkart diyelim. Bu arada tekrar çekim şeyinden dolayı özür dilerim.
Trinus Gyre Server. Herhangi bir şey kurmanıza gerekmiyor. TG Server denilen şeyi nerede? Tıklayamamışız, pardon. Yönetici olarak çalıştır deyin. Evet, açıldı. Oo, yeni bir şey gelmiş. Yeni bir güncelleme. Bir dakika, ben bir kamera tripodunu getireyim. Evet, bu daha güzel bir açı oldu. Şimdi şunu biraz yakınlaştırayım. İptal. Şimdi şu an telefonumuzda Trinus Gyre programı açık ve Lens Correction'ın açık olması önemli. Çünkü eğer Google Cardboard'larınızda oynayacaksanız. Şimdi buradan yapılacak ayarları göstereyim. Şimdi buradaki image quality şeyinize bağlı. Bir dakika. İnternetinize bağlı. Eğer daha düşük girerseniz işte image quality'ye daha low yaparsanız görüntü daha kötü olacaktır. Capture mode, bu compatible bazı oyunlarda olmayınca bunu kullanabilirsiniz ki genellikle Fast'ı kullanırsınız. Sensor output önemli olan şimdi bu. Anlatacağım nerede? Sensor output'ta şimdi gördüğünüz gibi bazı seçenekler var. Free track, free track alt. Bazı oyunlar bunları destekliyor, bazı oyunlar bunları desteklemiyor. Destekleyip desteklemediklerini öğrenmek için mesela Google'a Free Track Supported Games yazın mesela veya Türkçe yazın. Çıkar büyük ihtimalle. Genel olmayan oyunlarda büyük ihtimalle mouse seçeceksiniz. Mouse gördüğünüz gibi Google Cardboard'ın kafanızın mouse yönlendirmesiyle oluşuyor sensörü. Position Tracker. Bu yoktu, bu yeni gelmiş. Bu galiba hani Oculus Rift'te kamerayla dahil böyle hani kafanızı sağa sola çevirdiğinizde değil de kafanızı sağa sola yatırdığınızda sensörün çalışması gibi. Rotation sensitivity, İşte bunlar hassaslıklar, network. Bunlarla bir işiniz olmayacak. Ha, bu seçenek olarak eklemişler mi? Bunu da göstereceğim, USB via ADB diye. Bu sizin da görüntü aktarırken lag'ı düşürmeyi sağlayacak ki ne olduğunu şimdi anlatacağım. Evet, şimdi Fake 3D'ye geldik. Fake 3D Enabled yaparsanız şimdi bir gözünüz için bir görüntü verir, bir gözünüz için bir görüntü verir. Genel olarak budur. Oculus Rift'te de böyledir. Development Kit 1'de. İkincisine farklı şeyler de eklediler. Siz bunu Fake 3D her zaman enabled yapın. Enabled işte her açışınızda yapın çünkü her açışınızda sıfırlanıyor diye biliyorum ayarlar. Maksimum FPS'yi 60 yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Show cursor derseniz mouse'u gösterir. Enhance Motion bu her zaman açık kalsın. Kaliteyi şey yapıyormuş. Zoom. Bunlarla oynamanıza gerek yok. Yani eğer bir sorunuz yoksa. Bunlarla da gerek yok. Kontroller. Mesela bu ne işe yarıyormuş? Position 2K, map head, position movement 2Ks for games not supporting position tracking. İşte position tracking, yani sensörü bazı çalıştırmayan uygulamalarda şu tuşlarla o sensörleri kullanabiliyormuşsunuz. Şimdi mesela deneyelim. Telefonunuzla bilgisayarın aynı Wi-Fi üzerine olduğuna emin olun ve eğer internetiniz güçlüyse ve modeminiz de hemen yanınızdaysa kablosuz olarak hiçbir şekilde şey olmadan oynayabilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Bundan server'ı tıklıyoruz. Şu ikisinde de şey tuşu var. Şu on off tuşundan var. Açma kapama. İkisine de basınca erişim izni istedi. Versin. Evet. Şu an gördüğünüz gibi şu an açılı olan ekranı şeye yansıtıyor telefona. Şimdi mesela bir tane oyun bulalım. Gördüğünüz gibi iki ekran şeklinde yansıttı. Burayı nasıl geçiriyoruz?
Gördüğünüz gibi kafa sensörü çalışıyor ama biraz şey değil. Ve görüntü aktarmada da lag var. O yüzden head tracking şeyi sensitivity hassaslığını arttırabilirsiniz. Şimdi bu lag'ı nasıl gidereceğinizi göstereceğim. Hemen oyundan çıkıyoruz. Bu bir tane indie game ya. Ve şey de değil. <clears throat> Evet beyler, ne yapıyoruz ilk lag'ı götürmek için? Bu arada bilgisayar kötü. Normalde Battlefield Outlast falan açardım. Abim Trabzon'a birlikte götürdü. Bilgisayarı bununla idare edeceğiz. Kablosunu takıyoruz. Hop. Sonra bunu bilgisayara takıyoruz. Şimdi telefondan USB tethering, yani USB ile bağlantıyı açacağız. Buradan diğer diyoruz. Ve buradan tethering ve taşınabilir hotspotlar. Buraya giriyoruz ve USB bağlantısını açıyoruz. Bunun için herhangi bir internet bağlantınız falan olması gerekmiyor. Bakın çarpı Wi-Fi'yi de kapatabilirsiniz isterseniz. Çünkü bilgisayarla zaten bağlanmış olacaksınız kablo sayesinde. Aygıtınız kullanıma hazır diyor. Şimdi şuradan ağ seçeneklerine bakalım bir. Evet beyler, gördüğünüz gibi birincisi kablosuz bağlantı Wi-Fi'm. A2 dedi yerel ağ bağlantısı, A3 tamamen bilgisi yok. A2 yerel ağ bağlantısı bağladığımız telefonla birlikte, hop ne oldu lan? Telefonla birlikte bağladığımız şey kablo ve böyle yapınca kesinlikle hem lagın önüne geçmiş olursunuz, hem şeyin görüntü kalitesi artar. Yani istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Çünkü internetle ilgili bir sıkıntınız olmayacaktır. O şeyi unuttuk. Dediğim gibi ben size demiştim. Ben unuttum. Şuradan image quality mesela high yapalım. Sensor output mouse USB via ADB. Bunu açın. Durun bir dakika.
Tekrar tekrar ve defalarca özür diliyorum. Videonun çekme şeklimin ve kalitesinden dolayı Network'ten USB via ADB'ye giriyoruz. Sonra buradan videodan yapacağımız bir şey Fake 3D Enabled Sensors Controls Main şu overall position sensitivity'yi artıralım ve server'ı başlatalım. Şimdi telefondan da başlatalım. Evet beyler. Gördüğünüz gibi daha da iyi ve bu oyunda şey var. Diğer oyunlarda yani kafa sensörü çok çok daha rahat. 1 megabaytlık, 2 megabaytlık bir oyun zaten bu. Zaten çalışıyor da bir tek kafa sensörü hassaslığı tam iyi değil. Ne oluyor? İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar tekrar özür diliyorum. Video şeyinden dolayı oynarken USB ile bağlamayı unutmayın ve USB tethering'i açmayı. Ondan sonra diğer videolarıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarıma abone olabilirsiniz. Ne oğlum, ben niye bunları tam diğer videolarıma bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Abi. Olsun. Olsun olsun. Olsun. Oğlum bu ne lan? Telefonum kaydı.